Sadullah Çapan'ı niye öldürmek istedin? Konuşsana!
Sadullah! Yiğit'ten şikayetçi olmayacaksın.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Adam beni öldürmeye kalktı. Tabii ki şikayetçi olacağım. Dağ başım burası.
Bak senin hayatını kurtardım. Maalesef. Sırf kardeşim katil olmasın diye gittim onu ihbar ettim. Bana bir değil babamla birlikte iki can borcum var. Seni uyarıyorum. Yiğit'ten şikayetçi olmayacaksın, anladın mı?
Bela mısınız ulan siz? Ha? İçeri tıktırayım da görelim bakalım cümrünüz ne kadarmış.
Bana bak Sadullah Efendi.
Burası karakol, ne yapıyorsun? Yürü bakalım delikanlı. Sakin.
Sen dükkana gelen adamsın. Ulan hepiniz bir olup babamı...
Tamam tamam gel hadi hadi hadi. Yok bir şey amirim. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi geçin.
Nihat Bey seninle görüşecek.
Kolun nasıl?
Sıyrık sadece ama it herif az kalsın öldürüyordu beni. Hapislerde çürüteceğim onu.
Bu iş fazla çapaklandı. Parayı alıp köşemize çekilecektik. Tereyağından kıl çeker gibi hallederim demiştin, adam kendini astı. Bu çocuk avukatmış. Şikayette bulunmuş. Haberi geldi. Kanıt yok, bir şey çıkmayacak. Ama böyle ortalarda dolanmayalım. Şikayetçi olmayacaksın.
Yiğit beni öldürmeye kalktı.
Sen dokuz canlısın. Bak turp gibisin.
Salıverdiklerinde yine silah alıp karşıma dikilecek.
Biz adamımızı korumasını biliriz. Başına bir iş gelmeyecek.
Nihat Bey.
Şikayetçi olduğunda mahkemede seni niye öldürmek istediğini söylemeyecek mi sanıyorsun? Bir de onu örtmekle mi uğraşacağız? Gücünü vara yoğa harcama. Yüzün eskir. Sözün eskir. Sonra istediğinde sözün geçmez. Anladın mı?
Babası yeni öldü. Kendinde değil. Lakin o delikanlı için korkuyorum. Bu ilk vukuatı değil. Bir de hırsızlık olayı var. Esaslı bir ders almazsa harcanır gider. Size gelen şikayetlerle parmak izlerini karşılaştırırsanız bir şeyler çıkacaktır.
Babanın hatırı için Yiğit'ten şikayetçi olmadım. Peşimi bırakın artık. Düşün yakamdan.
Neyi düşünüyorsun? Kardeşini sen ihbar etmedin mi?
Ne yapsaydım? Hiçbir şey yapmasaydım ve sen de katil mi olsaydın? Daha mı iyi olurdu böyle?
Sadullah hayvanı nerede?
Çıktı az önce.
Nerede?
Çıktı.
Ben neredeyim? Hı? Neredeyim? Bu mu senin inandığın kanun?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.